Çok sevgili YouTube. Drift kısmından dediğim gibi Nissan üç yüz E ile devam ediyoruz. Ancak şöyle bir durum var. Bendeki e, oyun Deluxe Edition olduğu için e, modifiyeli bazı araçlarla veriyordu. Nissan üç yüz elli, üç yüz elli Z direkt bana driftli geldi ama e, modifiyeli geldi bu sebeple. Direkt stok haliyle oynamayacağız. Direkt bu şekilde hafif modifiyeli haliyle oynayacağız. İstiyorsanız hemen başlayalım.
Where will you be when the revolution comes? We are the last stand against corporate tyranny. We are the drifting freedom fighters of the misinformation age. We are Shift Lock.
Skyline. Güzel araba. Shift Lock'a karşı gidiyoruz şimdi. Hadi bakalım.
Good news, recruit. You've been accepted to a Shift Lock test. Show me you can drift and we'll talk.
You're that drifting anarchist hacker. What's your name again?
I am everyone. I am no one. I am the underground soldier.
Tuhaf. Diyor ki yeni elemelerden seçilen eleman sensin. Drift yapabildiğini göster, sonra konuşalım. iki yüz metre boyunca durmadan drift yap diyor. Büyük kolay. Ben hiçbir şey. Çok rahat hallederim. Drift yapmak yine temellerini gösteriyor. Multiplier falan ne olduğunu gösteriyor da bunu önceki videolarımızda zaten bahsetmiştim.
Let's go.
Hiçbir modifiyesi yok arabanın, ondan dolayı böyle oluyor. Olabildiğince yolu tutarak gidiyoruz. Geniş alacağım bu sefer. Ona ihtiyacımız var çünkü. Multiplier kaydetmemek lazım.
All right, all right.
Multiplier eğer yüksekse puanımız da çok gelir. Nitro ile kilitleyebiliyoruz.
This'll do.
Çarpı üçten aşağı düşmemeli. Çünkü zaten zorlanıyoruz. Bu sefer daha geniş aldım. Bak yirmi binlik kayabiliyorum artık.
Not too shabby.
Ve çarpmamanın ne kadar kritik olduğunu gösteriyor. yetmiş sekiz bin olduk bile. Çok rahat kazandık bu sefer. Öncekinde böyle birkaç bir şey göstereyim derken ufak bir yere sürttük. Multiplier gitti. Dolayısıyla alamamıştık. Şimdi rahat rahat hallediyoruz.
This just keeps getting sweeter.
Hoppa! otuz yedi binlikte son bir finishimizi yaptık.
Ain't no one like me.
Tertemiz bitti.
Ortadaki de başlayalım yine. Beşinci seviye. Stok parçaların dört mü senin? Çok iyiymiş. Yine altı yarıştan oluşan bir seri. Bakalım hallederiz. Geldik. Hemen ikinci yarışta başlayalım. yüz yirmi istiyor benim arabam, yüz ellilikmiş. Asfalttan iki saniye dış, iki saniye boyunca ayrı durma diyor.
Welcome to the proving ground.
Elimden geleni yaparım diyorum ben de.
Beat our score and you may join the revolution.
Bakalım.
What are you gonna do? Drift them to death?
Hı. doksan beş yapmam, doksan beş bin yapmam lazım. Nasıl yapacağım ki şu an?
Here we go.
Yol düz gidiyor. Neresini drift yapayım ben? Bir de yoldan ayrılma dedi bana.
Keep it going, Mac.
Elimden geldiğince dediğini yapmaya çalışıyorum. Daha iki kilometrem var.
Come on, come on. Here it goes.
Allah'tan trafik yok ha. O yüzden çok sorun yaşamıyorum.
Come on. You see that?
Yolda dur lan. Hadi. iki saniye limit olduğunda direkt çıktığım gibi şey yapmıyor Allah'tan. Hadi hadi hadi. İstediğim gibi hızlanmıyor bu türlü. Hızlı kaymıyor da yeteri kadar.
I'ma keep going.
Ama hallettik, tamam. Sıkıntı yok. Tek yapmam gereken yoldan giderek yarışı bitirmek.
Nice, nice.
Bitti. Çok iyi.
At ease, soldier.
Rahat asker diyor da. Adam bayağı askeri modda takılıyor. En son hangisini seçtim ben? Hadi sağdakiyle devam edelim. yüz altmış beş olduk, tertemiz. Bu da ikinci yarıştı. Üçüncü de böyle uzak olmasın lütfen. Yakına koy artık. Nereye koydun?
Not bad for a corporate sheep.
Ha, yakın.
I don't see any of you protesting the sweet corporate rides you're drifting with.
We're using the weapons of the bourgeoisie against herself.
Whatever lets you sleep at night, Che Guevara.
Ufak bir askeri göndermeler yapıyorlar birbirlerine de valla o kısımları anlamaya benim İngilizcem yetmedi, yapacak bir şey yok. Zaten yarışta yakın. Hop şöyle geldim hemen. Hemen başlayalım. Yarış değildir herhalde. dört yüz metre boyunca drift yap. Bakalım.
Free your mind, Mac.
That Plan? Quote the Matrix at me till I give up?
<laughs> Zihnini rahat bırak diyor ona. O da diyor ki planın bu mu? Beni Matrix ekranına sokup şey mi yapacaksın diyor. Kafamla mı oynayacaksın diyor. dört yüz metre boyunca drift yapmak için ona göre bir yol gelmesi gerekiyor.
Gotta find the line.
Özellikle de Aa, yoldan çıkıp çıkmamakla ilgili bir sorunum yok değil mi artık? O zaman madem böyle şöyle bir uzun süreli bir drift yaparım.
Okay, I can do this. There goes my finesse.
Çarptık ya, çok kötü.
Good, good.
Yol uzun Allah'tan da. Şimdi altına düşürtmemeye çalışıyorum da.
Come on, come on.
Hızlanamıyorum ki. Hızlanamadığımdan nitro dolmuyor.
Gotta focus.
Çarpı iki ile oyun bitireceğim neredeyse.
Here goes nothing.
Drift yerine bak.
Keep the form, Mac.
Çok güzel kullandık. Bir tane daha.
Showtime, baby.
Çok güzel. Çok güzel. Çarpmamak kritik burada. Ondan dolayı istediğim kadar risk keseceğim. Aynı yola bir de geri mi döneceğim? Tamam. iki yüz yirmi biri çok rahat yaptık.
Can't stop, won't stop. Keep it going, Mac. <laughs> I love this.
Bitti. iki yüz yirmi altı bin dedim. Yani efsane bir yol orası drift yapmak için. Sen öyle bir fırsatı bana verirsen ben onu harcamam. Bir de bayır yukarı drift yapmak çok da rahat oluyor bayır aşağı yapmak lazım.
How long can you hold this, Mac?
Çünkü bayır aşağı yaparken ufak bir kaymada kontrol gidebiliyor. Bayır yukarıyken daha az sarsılıyor araba. Haliyle ikinci bir şansın oluyor.
Hell yeah.
Çok güzel. üç yüz bin.
Good job, soldier. Stand down.
Sağdaki seçiyorum, ortadakini seçiyorum. Beşinci seviye tertemiz. Tak direkt. Sonraki neredeymiş? Bir bakmadan evvel şunu bir düzelteyim. Tamamdır.
Hadi gidelim bir sonrakine. O dibimde duruyor yine.
Good show today, soldier. See you at the next try.
Sonraki seferde gözükürüz, görüşürüz dedi. O kadar. Ama biri arıyor.
Hey, Mackie, my man, you've been kicking ass in Shift Lock.
Gambler arıyor.
Good, good, good.
Marcus Weir, the gambler? Are you betting on me?
Sure am. Winning, too. All I do.
Don't think Shift Lock's gonna like that.
Gambler arada boş yaptı gitti. Ne yapıyorsun, ne ediyorsun diye aramış. Başka hiçbir şey sebebi yok yani. yüz ellilik olmuş. Hallederiz. Hiç sıkıntı yok. beş yüz metre boyunca drift yap. Yaparım. Hiç sıkıntı yok. Bu arada iki yüz bin dolar oldu temiz para.
Keep training, Mac. Beat our scores. In time, your role in Shift Lock will be revealed.
You keep saying that, but all I see is a bunch of kids hooning about.
<laughs> beş yüz metre boyunca yapacağım. Vallahi atışıyorlar. Ondan dolayı çevirmiyorum o kısımları. Yani bir anlamı yok. Sadece konuşuyorsun diyor yani. Adam arıyor diyor ki devam et böyle drift yapmaya devam et, helal aferin diyor. Bizim eleman da diyor ki sadece konuşuyor hani neredesin diyor ona haklı olarak. Bu.
Stay in it, Mac. Keep it going.
Vallahi yetmedi, yapacak bir şey yok.
Here it goes.
Hadi tamam, beş yüz metre doldurmak için yaptım bunu.
You see that? Gotta find the line.
iki yüz otuz bin yapmam lazım. Zaten sadece burada bir altmış bin yapıyorum.
You see this?
Bu sefer yol farklı bir yoldan gitti. Ben de affetmedim. Sadece tek bir virajda altmış bini yaptım vallahi.
Legend!
Hiç.
Don't lose it, Mac.
iki yüz yirmi bir bin bitirdik yarışı. Ama şeyde bitmiş bu arada. Tamam, bitti.
Can't touch my skills.
Son viraj. Son virajda da bir otuz binlik kaydık. Tertemiz.
I win again.
iki yüz altmış bir binle tamamladık burayı da. Artık sonuca geldik mi? Ortayı seçmiştik. Solu seçiyorum. yedinci seviye blok çok iyi. Sondan bir öncekindeyiz.
So, what's next?
Yolumuz uzun. Burayı kestik bile.
This was the last time we talked. Goodbye.
Whoa, hey, hey, wait up.
Oo, ne oldu?
What's wrong?
You're working for the Gambler. He's one of the corporate masters we're taking down.
Are you mad? He's working with us to bring down the house.
You're fighting the house?
Yeah, you know, that and kicking your asses up and down Fortune Valley.
I see.
Çevireceğim burayı.
Perhaps we shall meet again.
Adamı aradık tekrar, bu yarıştığımız adamı. Dedik bize ki bu son konuşmamız, bir daha seninle konuşmayacağız dedi. Tam telefonu kapatıyordu ki dur dur ne oldu dedik. Dedi ki sen Gambler çalışıyormuşsun. Ee, muhtemelen telefonumuzu dinliyor. Şimdi ağır bir hitapta bulunmak istemiyorum. Ee, o da diyor ki yani ben Gambler'a çalışmıyorum. Gambler bizimle birlikte çalışıp The House'u indirmeye çalışıyor dedi. Eğer öyleyse bunu bir düşüneceğim dedi. Şurada bir çipi de alayım. Ups and downs. Başlayalım. yüz altmış beşlik bir yarışmış. Bendeki arabada yüz seksen. iki yüz ona ulaştı hız olarak. Eğer bayır aşağı bir yer olursa ulaşırım. Hiç sıkıntı yok. Başlayalım.
Let's crush these angles. Amazing.
Çok güzel drift yaptık orada da. Zaten yapmam gerekiyordu.
Okay, I can do this.
elli bin mi?
Good, good. Now we're talking.
Tam iki yüzden ulaşacak olduğum yer burası işte. Burada çarptım ama onu saymadı. Anlamadım niye saymadığını da.
All right.
Vallahi işime gelir. Hiç itiraz edemeyeceğim. Bir altmış bin daha kaymam gerekiyor da.
Woo! I am on fire.
Oo, kaybettim. Oğlum bu ne? Toprak burada gitmiyor ki. Araba toparlamıyor kendini. Lastiklerim bunun için uyumlu değil. Çakıla girince yamuluyorum.
Nice. Let's see how high I can go.
Hoppa, bitirdik. Tertemiz.
Mutlulukları kaybettim ama gerek de yok zaten. Bitirdik yarış. Tertemiz. Arada bir odaklanıyorum.
Not too shabby.
Yoruldum birazcık. Hep vid-, videoları biraz seri halinde çekiyorum. Ondan dolayı böyle. Aldırış etmeyin. Bir sonraki videonun başlangıcında tekrar enerjim dolu halde geleceğim. Aa, en sağdan devam. E C U altıncı seviye. Taktık. Hadi bir kere daha, bir kere daha. Bu sefer olacak.
Let's do this.
İyice odaklanacağım. Yani çok konuşamayacağım. Yapacak bir şey yok. Geçemiyorum çünkü çok zorlanmaya başladım. İyice hızlandım.
Here we go. Mac, you got this.
Dediğim gibi biraz odaklandım. Burada çünkü çok çarpıyordum.
There we go.
Önceki seferler oranla çok iyi geldim buraya kadar. Odaklanınca yapıyorum ya. Ama işte malum video. Öyle sürekli odaklanarak olmuyor.
Don't lose the line.
otuz beş bin kaydım artık olması lazım.
Well done, soldier. That's enough for now.
Ucundan geçtik yine ya. Sonunda sıfır çizmek zorunda kaldım. Aynı seviye bu. Biri nitro, biri speed. Speed kalsın. Nitro şart değil. Ve artık sonuncuya geçiyoruz. Hadi bakalım.
Cracked your files. Didn't find any dirt beside a sealed juvie record and a short stint in jail.
Hmm.
I'm clearing your access to Shift Lock.
You hacked my files?
Had to make sure you're not agent provocateur.
Agent Pro... Mate, you Really need to chill.
<laughs>
Perhaps later.
Aynen öyle.
For now, it's time to return to the city. Next time, we go to war.
Hey, uh, those files. Do they include my browser history?
<laughs> Şey, arayıp diyor ki e, dosyalarını hackledim. Geçmişini biraz araştırdım. E, problemli bir şey bulunmuyor. Shift Lock'a katılabilirsin diyor. O da diyor ki sen benim dosyalarımı mı kırdın? Biraz sakinleşmen gerekiyor. Bu ne ciddiyet, bu ne resmiyet diyor da. <laughs> Diyor ki işimizi emniyete almak için yapmamız gereken bir şey diyor. yüz seksen gerekiyor. Arabam yüz seksen üç. Ucu ucuna yetiyoruz. Hadi bakalım. İnşallah çok zorlanmam. Geçenki üç seferde ancak geçtik. Ne olur çok zorlama, yıpratma beni ya. Tamam zora aldım. Haklısın. Böyle olmak durumunda.
Welcome to Operation Golden Apple, soldier. Today we'll be dealing a major blow to the house.
Altın elma operasyonuna hoş geldin diyor.
The house is setting up new surveillance equipment around the city. Your mission? Destroy it before it comes online. This will require speed and extreme precision.
The House şehrin farklı yerlerine bir şeyler kurmuş. Onları yıkman lazım diyor.
Hang on. You want me to drift and smash stuff? That's your assignment?
<laughs> Diyor ki yani drift yaparak bir şeyleri ezmem gerekiyor yani. Doğru mu anlıyorum?
Remember, hit 'em hard to get the hell out.
Doğru diyor. Ya doğru demiyor. Cevap vermiyor direkt de.
Good luck, soldier.
<laughs> Let's go, let's go.
iki yüz binde drift. Ha, bunları sinyal tarzı, verici tarzı bir şey. Bunlar multiplayer'ı çarpı bir arttırıyor direkt.
You deserve a medal for that trip. You're off to a good start, Mac.
Ve çarpı üçe çıkıyorum bu sayede.
Keep at it.
Gotta find the line.
Şurada kırdım mı? Kırdım ya.
Keep it up. You're doing great.
Of course I am.
Onu nasıl kıracağım? Böyle kıracağım.
Showtime, baby. Here it goes.
Vallahi ucundan çarpıp yıkıyorum işte, o kadar oluyor.
Is this real life?
Bir tane daha gördüm. Bunları kırdığım için puan da çok iyi geliyor.
Excellent display of skill, soldier.
Haliyle şimdiden yüz altmış biri gördük.
<laughs> I love this.
E bitti.
Tell me, soldier, drifting and rebellion, what's the connection?
Drifting is about toying with control.
on taneden sekizini kırdım bile.
The balance between power and chaos. It's the social libertarianism of motorsport.
Nice speech. I even understood some of it.
Vallahi konuşuyorlar ama yola odaklanmak durumunda kalıyorum. Çünkü drift yapmak yeteri kadar zor. Ve bir tane kalmıştı.
Crap!
Daha çarptığım için mutluluklar gitti. Ona bu yüzden crap diye bağırdı da. Lanet olsun diyor. Ama sıkıntı yok. Yarışı kazandım bile.
Victory is within our grasp. Keep it up.
Hepsini de kırdım ayrıca.
These lines are beautiful. History will remember your name, Mac. Well done.
Hı. Tarih seni hatırlayacak Mac, iyi iş çıkardın diyor. Tabii canım, iki yüz bin kaydedin diyor. üç yüz bin yaptım neredeyse. Böyle yapayım, üç yüz bin olsun dur. Ne oldu? Kaçayım mı? Polis peşime düştü.
Oh, crap. five oh, we got five oh.
Jeez, didn't see that one coming.
Adam thirty-five, we have visuals on the vandalizing vehicle, requesting backup.
Polisten kaçarım, hiç sıkıntı yok.
Copy that, Adam thirty-five, back up en route.
Control, Adam thirteen, we're in pursuit of a second subject fleeing the scene, requesting backup.
Şöyle aradan geçerim ben.
Stay safe, soldier.
They're not taking me alive.
Yanlış gösteriyor orası. Sağ arayı gösteriyor, az daha oradan girmeye çalışacaktım. Yani drift yaparak ne kaçıyorum he.
Now heading westbound on Dust Drive. Copy, now westbound on Dust Drive. Subject currently going westbound on Dust Drive.
All right, Mac, think. What would Jess do?
Control, this is one Adam thirty-five, we've lost the pursuit.
She'd smash cops and stay cool until she figures out her exit strategy. Well, that's a plan.
Şey diyor. Jess olsa ne yapardı bu önceki bölümlerde bizi polisten kaçıran kız.
Severe collision with subject. They're trying to take us out.
Diyor ki işte o normalde polisleri direkt e, çarparak saf dışı bırakmaya çalışırdı.
Okay, copy. Be advised, the subject is trying to take out patrol unit.
Yani bu da bir strateji. Bunu da yapabilirim diyor da ben valla drift aracıyla bu toplara girmem.
eight thirty-five, we've lost contact with the pursuit.
Direkt olabildiğince hızlı git. Virajlarda kayarak hızlıca dön. Mantık bu.
Now heading westbound, approaching Silver Rock West.
Copy that, Adam thirteen.
İstedikleri kadar gelsinler. Yakalayamazlar ki.
Our vehicle's taking damage from the subject here.
Hoppa, böylece de kurtuldum.
Adam thirteen, we've lost sight of the second subject. Requesting additional units to support and search.
Good job, soldier.
Thanks.
Hmm. Soldier adamları şaşırttı. Polisleri. Adamlar dedim. Şu an kurtulduk. O yüzden kaçıyoruz şimdi.
Subject left us behind, Control. We have no units in pursuit.
iki yüz metre. Hoppa. Kurtulduk. Bitti gitti.
What's the matter?
Tertemiz.
Can't catch me?
Sorun ne, beni yakalayamıyor musunuz diye dalga geçiyor polislerle. iki dakika sürmüş bu da herhalde. Emin değilim. Süre vermiyor.
Ee, tekrar sağdakindeydim herhalde, emin değilim. Böyle sırayla yapmaya çalışıyorum. altı seviye üç perk'lü exhaust çok iyi. Exhaust çıktı da on numara valla. Bu da bitti. Shift Lock League Defeated. Bitti. Burayı da tamamladık. Ne açıldı? Ford Fiesta. Ford Focus'muş bu. Bu ne be? Honda N S X Type R. Başka bir Honda daha. Jazz'a benziyor. Civic'miş, Type R. Bunlara üç bilmediğim arabalar. Neyse. O zaman çok sevgili YouTube.
We struck a major blow to the enemy today, Mac.
Bu bölümün de sonundayız. Konuşsun, çevireyim.
Well fought.
Yeah, that was pretty cool.
You proved yourself to Shift Lock today. Your fight is our fight. When the time comes, we will have your back.
Glad to hear it.
Stay woke, Mac.
Yeah, you too.
<laughs> Diyor ki bugün burada göstermiş olduğun yarış tekniğiyle ee, bir susun da.
Nice job on that house tech, Mac. I got your cut.
What do you think I am? A dirty capitalist?
Fine if you don't want it.
Whoa, whoa, whoa. Just kidding.
Burada göstermiş olduğun tavırla gibi Shift Lock'un e, artık saygısını kazandın diyor. Bundan sonra senin davan bizim de davamızdır dedi. O şekilde kapattı telefonu. Kısaca özet geçiyorum. Marcus da arada biraz dalga geçti. Gambler dediğimiz eleman. O şekilde. Bu bölümün sonu bir dahaki bölümde e, Jess'le beraber başlayacağız. Burada Derek'lerin dördü de açılmış. Onları da halledebiliriz. Jess'in e, şeyleriyle başlayacağız. Direkt buradan gideriz. O zaman bir dahaki bölüme kadar görüşmek üzere.